Cevap alırsam çok sevinirim.
Egzersiz esasında birçok şeyi içeren bir hareket zinciridir. Yalnız egzersize geçmeden önce şunu anlatmak istiyorum. Normalde insanların bir yanılgısı oluyor. Özellikle bizim hastaların bir yanılgısı oluyor. Biz egzersiz önerdiğimiz zaman bize hocam ben her işi yapıyorum, zaten her yere yürüyerek gidiyorum veya bütün ev işlerini kendim yapıyorum diyor. Burada bir konuya açıklık getirmek istiyorum açıkçası. Bu konuda fiziksel aktivite ve egzersiz arasındaki fark. Fiziksel aktivite dediğimiz olay şu. Fiziksel aktivite bizim normalde dinlenim durumundaki enerji seviyemizin üzerine çıktığımız her hareket. Örneğin mutfağa kalkıp bir çay almamız veya markete giderken yürümemiz fiziksel aktivitenin konusu içerisine gidiyor. Ve fiziksel aktivite egzersizi de içeriyor. Çünkü egzersiz bizim belli hareketler zinciri olan, belirli temelleri olan, yani belirli prensipleri olan ve düzenli yapılan hareket topluluğudur. Bu yüzden her fiziksel aktivite, evet her egzersiz bir fiziksel aktivitedir. Yalnız her fiziksel aktivite bir egzersiz değildir. Biz neden hareket etmeliyiz korona günlerinde? Normalde esasında hareket etmememiz için bir sebep yok. Çünkü norm, biz iki yüz altı kemikten ve üç yüz altmış eklemden oluşan bir canlıyız. Ve bu kadar eklem olan bir yerde bizim hareket etmememiz yanlış olur zaten. Hareket ederken egzersiz çeşitlerine girmek istiyorum hocam. Normalde sedanter yaşam dediğimiz bir yaşam, sedanter davranış dediğimiz bir davranış var. Toplumumuzun ortalama yüzde kırkı ile altmışı bu sedanter davranış grubuna giriyor. Sedanter davranış daha çok işini oturarak veya uyuyarak yapan insanlardır. Mesela masa başı çalışan bütün insanlar normalde sedanter davranış içerisindedir. Egzersiz iki gruba ayrılıyor. Biz aerobik ve anaerobik diye iki gruba ayırıyoruz egzersizi. İlki aerobik egzersiz dediğimiz grupta oksijen ile yapılan egzersiz bütünüdür. Bizim sağlıklı yaşamda hastalarımıza önerdiğimiz egzersizler genelde aerobik egzersiz grubuna giriyor. Aerobik egzersizlerdeki esas kazanç enerji kazancıdır ve hasta uzun süreli yapabiliyor. Mesela yürüme egzersizi bir aerobik egzersizdir, pilates egzersizi bir aerobik egzersizdir, yoga egzersizleri birer aerobik egzersizdir.
Evet.
Ve biz bu aerobik egzersizleri yaparken enerji kazancımız daha fazla oluyor. Anaerobik egzersizde ise biz Daha çok kas kuvvetini arttırmada ve kas kuvvetiyle alakalı kas enduransını arttırmada kullandığımız daha kısa süreli olan patlayıcı güç açığa çıkaran egzersizlerdir. Anaerobik egzersizi çok uzun süre yapmamamızın bir sebebi de uzun süre yapmamıza izin vermiyor. Çünkü laktik asit meydana geliyor ve laktik asit de kasta inflamasyona, iltihabi reaksiyona, yangıya sebebiyet veriyor ve bu yüzden ağrılı duruma sebebiyet verdiği için çok fazla yapamıyoruz açıkçası.